Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto Kariyer'in tam kırk altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde Şampiyonlar Ligi yarı finalinde ikinci maçımız olan Juventus'a karşı oynayacağız. Ve galiba ya kupa finali oynayacağız ya da Şampiyonlar Ligi finaline oynayacağız geçebilirsek. O zaman hemen Juventus maçına başlayalım. Ee, başlığı çok uzatmadan video başlığını. Böyle, böyle olsun. Alberto. Biz bu arada beyazız. Alberto maçı başladı. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Hadi açma falan yapın şöyle. Olmadı. <laughs> Bu arada Pogba'nın e, kart cezası vardı. Bildiğiniz gibi Soler sakatlandı. Aa, Soler'i sakatladılar lan. Pogba'nın şey cezası var dedik, Soler sakatlandı. Aa, Alberto direkt. Soler sakat abi. Finale de çıkamayacak galiba. Bu sakatlık böyle devam ederse. Daha doğrusu yani uzun süreli olursa finalde çıkamaz bence. Hatta çıkamayacak da bence. Yani yüzde doksan beş çıkamaz. Bir hafta iki hafta olsa çıkacak. İki hafta olsa çıkacak. Üç hafta olsa ve üç hafta ve üzeri olursa çıkamayacak Şampiyonlar Ligi finaline. Eğer bir de gidebilirsek. O kadar diyoruz. Şampiyonlar Ligi finali finali. <laughs> Bu arada Alberto bu gole, gol atarsa Ronaldo'nun rekorunu kırıyor. Şampiyonlar Ligi'nin on sekiz gol rekorunu. Of, kaçırdık, yapma. Ronaldo'nun rekorunu kırmamız lazım. Paul Pogba. Lan Paul Pogba nasıl oynuyor? Lan! Nasıl oluyor? Lan! Ne yaptınız lan Pogba'ya? Para mı verdiniz? Abi hakeme para vermişler galiba. Şike yapmışlar, şike. Fabian Ruiz. Abi Alberto. Hadi. Hadi. <laughs> Oyuncuya çarpma artık. Lan ilk yarı bitmek üzere. Oyuncuya çarpıyor ancak top. Mukiele. Alexander Alberto. Alberto. Fabian Ruiz. Fabian Ruiz. Lan Alberto'ya gelsin artık top. Hadi Leon Paredes. Hakem artı üç dedi ilk yarının bitmesine. Yapmayın abi. Yapmayın. Kimpembe ve ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır. İtalya'da. İtalya'yı özlemişim be. Uzun zamandır gelmiyordum İtalya'ya. Kaç sezon, kaç sezon oldu lan? İki sezon mu oldu? Yani biz İtalyan takımla oynadık mı hiç? Aa, Atlanta. Bu sezonun başından beri... Ay Atlanta İtalya'dakini oynamadık. Simüle ettik. Bayağıdır İtalya'da oynamıyordum. Neyse işte.
Bir de o on dokuzuncu golümüzün rekorunu atabilsek iyi olacak. Daha atamıyoruz. Alberto aha. Ve gol! Gol, gol, gol! elli dördüncü dakikada atıyoruz ve rekoru kırıyoruz. Gerçekten resmi olarak Alexander Alberto ilk defa bir rekor kırıyor. Şampiyonlar Ligi'nde bir sezonda en çok gol atan oyuncu. Ronaldo'nun rekorunu kırarak on sekiz gol yerine on dokuz gol atıyor. İşte bu. Rekoru kırıyoruz. elli dördüncü dakikada attığımız golle rekoru kırdık. Harika. Hadi bir gol daha gelir mi? Sakat deme, sakat deme. Abi sakatlanırsa bitiririz. Alberto ne olur sakatlanma. Ben sakat değildir ya. İnşallah değildir. Oh sakat değilmiş. Abi az kalsın ölüyordum resmen sakatlandı diye finalde çıkarsak. Bence çıkacağız yani. Bu kadar yendik ya üst direk. Lan bıktım artık üst direkten. Abi garanti yeneceğiz bence. Çünkü duruma bak. Dakikalar yetmiş altı, toplam skoru üç bir. Bu maç skoru da bir sıfır. Dusan Vlahovic. Vlahovic. Marquinhos'ta top. Marquinhos. Marquinhos. Lan ne yapıyor? Lan Marquinhos A F K kalmış. Donnarumma yerden verdi pasını. Yine Marquinhos. Abi Marquinhos takımını satmış resmen. Donnarumma ama satmadı takımını. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha Vlahovic yine aldı. <laughs> Abi Donnarumma bırakmadı ki. Hayır. Yedik golü doksan artı ikide. Donnarumma ne yapıyorsun? Lan. Bekle. üç iki. O ne? Maç bitiyor. Lan Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Ben o, o beyaz Juventus sandım. Şampiyonlar Ligi finaline çıkıyoruz ve rakibimiz Manchester City. Kendileri hiç Şampiyonlar Ligi kazanamamış bir şekilde Manchester City. Oradan golü Kalvin Phillips atmış. Kendisi hiç Şampiyonlar Ligi kazanamadı Manchester City. Alberto iki sezon üst üste kazandı. Hatta bunu da kazanırsa üç sezon olacak.
Bu arada e, Soler'in sakatlığı, Carlos Soler'in sakatlığı altı hafta. Oha! O zaman Carlos Soler lan bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta, beş hafta, altı hafta. Lan Carlos Soler Nantes maçında geri dönecek. <laughs> Adam iki tane final kaçırdı. Adam o kadar kötü yerde sakatlandı ki iki final kaçırdı adam. Carlos Soler yerine tabii ki de Marco Verratti'miz var. Onu oynatacağız. Ve Marsilya Paris Saint-Germain maçı var. Deplasmandayız bu arada. Riskli maç. Sonuç bir bir. Söktük abi. iki puan fark attım ona. Neyse daha ligin bitmesine daha on üç hafta var. Ne olacağı bilinmez. Ee, şimdi Angers S C O maçı var. Bunu yenmemiz lazım. Normal olarak. Ve beş sıfır aldık. Ve lideriz. Onlar ne yapmış lan onlar? Monaco berabere kalmış. Golleri Mbappe, Alberto hat-trick, Nuno Mendes bir gol. Şimdi arkadaşlar o büyük beklenilen an Şampiyonlar Ligi finali. Üçüncü sezonda yine finale kalıyoruz. Manchester City e, versus lan, ha. Manchester City versus Paris Saint-Germain. Karşımızda ezeli rakibimiz Erling Braut Haaland var ve e, takım arkadaşımız olan Kylian Mbappe'nin de ezeli rakibi Haaland var yine de. E, bu arada onu ne söyleyecektim ben? E, lan ha maçımız Münih kentinde oynuyor, oynanıyor. Bayern'in işte stadındayız, Münih'teyiz. Almanya'dayız. Alberto Leka'yı aldı. Dakikalar da on üç. Ne olacağı bilinmez. Gol diyebiliriz, gol de atabiliriz. Ya arkadaşlar on yedinci dakikadan gol yedik lan. Abi. Bernardo Silva on yedinci dakikada durumu bir sıfır yaptı Şampiyonlar Ligi finalinde. Abi biz kaç tane finale kaldık, hepsini galiba bir sıfır yendik. Onu fark ettim şimdi. <laughs> Cidden lan galiba. Geçen sezonu bir sıfır mi yendik biz rakibimizi finalde. Neyse Nuno Mendes. Kylian Mbappe ne yapıyorsun? Aha Alberto. Alberto. Alexander Alberto şutunu çek. Abi. Bernardo Silva, Mukiele. Verdi Marco Verratti. O da verdi Mbappe. Mbappe çek şutunu. Kaleci kurtardı. Korner işte bu. Kornerden bir golümüz var mı otuz dördüncü dakikadan?
Ben Alberto oynayacağım. Alexander Alberto. Alberto ne yaptı? Alberto. Ne yaptın? Abi. Ne yapıyorsun Alberto? Marco Verratti. Phil Foden. Rodri. Mukiele. O da verdi. Veremedi abi kimse. Ulekay. Erling Braut Haaland. Kimpembe ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır yeniliyoruz. Baya, e, Almanya'da. İkinci yarıya başladık. Bernardo Silva. Arkadaşlar o zaman ben önemli anları göstereyim size. Ve arkadaşlar kamerayı tam kapattım. kırk dokuzuncu dakikada can kurtaran Neymar Junior geldi, attı golü. bir bir. Canımızı kurtardı lan resmen Neymar. bir bir beraberlik işte bu. Evet arkadaşlar dakikalar doksan artı beş ve önemli bir free kick kazandık. Pasımızı verdik. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Evet arkadaşlar durum bir bir ve de uzatmalara gidiyoruz. O zaman arkadaşlar uzatmalarda e, yalnızca golleri gösterdim size. Ve arkadaşlar dakikalar yüz on dokuz. Buradan kritik, kritik bir şey kazandık. Korna, e, free kick kazandık. Hadi. Hayır. Penaltılara gidiyoruz. Penaltılara gittik abi. Şimdi Alberto topun başında. Buraya vuracağız. Vurduk. Aa, kurtardı. Ederson kurtarıyor. Şimdi top Donnarumma'da. Donnarumma nereye? Tutacak mı? Tutamadı, attı Erling Braut Haaland. Şimdi Mbappe. Mbappe vurdu ve gol. bir bir. Bernardo Silva. Bernardo Silva attı yine. Şimdi Aşraf Hakimi atacak. Aşraf Hakimi attı. İşte bu iki iki. Şimdi Donnarumma'nın bunu tutması lazım. Donnarumma dışarı vurdu. Hadi. Ne olur kim lan bu? Neymar ne olur at. Neymar at ne olur at. Neymar ne olur at. Neymar. Abi kurtaramazsak gittik. Donnarumma dışarı attı. Dışarı attı. Dışarı attı. Kim lan topun başında? Fabian Ruiz atamazsan öldün lan sen. Fabian Ruiz. Ah. Dışarı attı abi, kurtaramazsak gittik. Donnarumma. Donnarumma dışarı attı o da. Ne oluyor abi, herkes dışarı atıyor. Marco Verratti. Abi ne yapıyorsun Verratti? Ulekay, Ulekay kim?
Ve attı golü. Şampiyonlar Ligi finalinden elendik finalde. Şampiyonlar Ligi'nde finalde elendik. Neymar, Mbappe ve e, Hakimi'nin golleriyle biz attık. Onlardan Silva, Haaland, Uleka attı. Abi Şampiyonlar Ligi finalini kaybettik penaltılarda. dört üç bir de penaltılarda. Abi nasıl kaybederiz? Kaybet, kaybetmemiz lazım. Kaybetmemeliydik biz bunu. dört üç penaltılarda kaybettik. Finalde dört üç kaybetmek. Albert on dokuz golle rekoru kırdı. Orası iyi bari. Mbappe iyi. Ve e, arkadaşlar e, son olarak da bu videoda e, Alberto'nun gollerine bakalım. Hemen kaç gol attığına. E, iki asisti var. Orası iyi. on sekiz gol artı on dokuz gol. Bu dediği otuz yedi gol galiba. Hayır hayır. Lan. Beynim dondu lan. on sekiz, otuz, otuz yedi, otuz altı. Aynen aynen. otuz yedi gol iki asist yapmış Alexander Alberto. Şimdilik iyi gibi, fena değil. Ee, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone ve video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.